Abone olmayı unutmayın.
Erdoğan emekli olur mu? Cumhurbaşkanı Erdoğan gençlerle yaptığı bir toplantıda benim için bu bir final, yasanın verdiği yetkiyle bu benim son seçimim ifadelerini kullandı. Erdoğan'ın son seçimim ifadeleri onu sandıkta yenemeyeceklerini artık kabullenmiş kesimlerde tereddütlü de olsa bir ümit ışığı doğurdu. Tereddütlü zira bunun seçim öncesi bir motivasyon açıklaması olabileceğini de düşündüler. Son seçimim açıklaması AK Parti tabanında ve teşkilatlarındaysa yaklaşmakta olan bir vedanın ilk sinyali gibi algılandı ve bariz şekilde hüzne neden oldu. Recep Tayyip Erdoğan 1976 yılında daha 21 yaşındayken Milli Selamet Partisi Beyoğlu Gençlik Kolları Başkanı olarak aktif siyasete girdi. İstanbul İl Gençlik Kolları Başkanlığı, Beyoğlu İlçe Başkanlığı, İstanbul İl Başkanlığı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı, AK Parti Kurucu Genel Başkanlığı, Başbakanlık görevlerinde bulundu ve nihayet Cumhurbaşkanı seçildi. 9 yıllık bu büyük hikayenin hiçbir aşamasında hırs göremezsiniz. Her başarının, elde edilen her makamın arkasında atılganlık, cesaret, dirayet, sabır ve en çok da mücadele oldu. Hemen hiçbir makam Erdoğan'a verilmedi. Altın tepside sunulmadı. Her birini çalışarak, ter dökerek, çetin mücadeleler vererek elde etti. Erdoğan siyasetini iki temel düstur üzerinde yükseltti. Birincisi daha ilk siyasi adımından itibaren biz bu yola kefenimizi giyerek çıktık düsturuydu. Ölümün gerçek olduğunu, ne kadar yaşayacağının ve de ne zaman hayata veda edeceğinin tamamen Allah'ın takdirinde olduğunu her an hatırladı ve hatırlattı. Bu düstur ona mesuliyet bilinciyle birlikte mücadele cesareti de verdi. Zamanı gelince bırakmak ise Erdoğan siyasetinin ikinci düsturu oldu. Şahit olduğu kötü örneklerden yola çıkarak Erdoğan bir noktadan sonra emanetin gençlere devredilmesi gerektiğini sıklıkla vurguladı. Bu aynı zamanda bir makama yapışıp kalma, şahsi ikbali uğruna en değerli makamların içini boşaltma hastalığına karşı bir uyarıydı. 3 dönem kuralını kendisi koydu. Cumhurbaşkanı seçilmede 2 dönem kuralını kendisi getirdi. Erdoğan Allah'ın takdirine ve milletin iradesine teslim olmuş, verdiği uzun ve çetin mücadele neticesinde elde ettiği en yüksek makamda muhteris olmayan bir lider. Erdoğan bugün aramızda ve sağlığı da gayet yerinde. Allah'ın izniyle 2028 yılı Haziran ayına kadar da ülkenin Cumhurbaşkanı olarak görevine devam edecek. Ya sonrası? Erdoğan bu benim son seçimim derken muhtemeldir ki mevcut anayasanın getirdiği sınırlamaya atıfta bulunuyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir erken seçim kararı almaması ya da mevcut anayasanın değişmemesi ihtimalleri üzerinden yorum yapıyor. Erdoğan benzeri cesur, atılgan, güçlü, iradeli liderler tarihte karşımıza çok sık çıkmıyor.
Böyle bir lider tarih sahnesine çıkınca açıkçası kendisiyle ilgili kararlar da kendi iradesinde olmuyor. Türkiye'nin son çeyrek asrına olumlu yönde mühür vurmuş bir liderin sağlığı da yerindeyken kendi iradesiyle kenara çekilmesi, emekliye ayrılması artık kendi iradesini aşan bir durumdur. Tarihe ve kamuya mal olmuş bir büyük lideri Allah bize bağışladığı müddetçe görevden alabilecek yegane dünyevi merci millettir. Dünyanın epeyce ısındığı, 3. Dünya Savaşı senaryolarının yazıldığı bir ortamda sadece sevenlerinin değil, muhaliflerin dahi Erdoğan'ın Türkiye'nin başında olmasını isteyeceği açıktır. Covid salgını günlerinde yapılan kamuoyu araştırmalarında Erdoğan'a güvenin %70'lere çıkmış olması gibi kriz döneminde ülke işini bilen güçlü bir lideri iş başında görmek isteyecektir. Öyleyse mesele millete bırakılmalı, millete sorulmalıdır. Yerel seçim sonrası bir anayasa değişikliği, halk oylaması tüm tartışmalara son noktayı koyacaktır. Kimse Erdoğan bırakacak diye ümitlenmesin, kimse de hüzünlenmesin. Sözde, karar da milletindir. 1976'dan beri bu ilkeyle yürüyen Recep Tayyip Erdoğan'ın geleceğini kuşkusuz yine milletin iradesi belirleyecektir. İstanbul'da seçim rüzgarları. Özgür Bayram Soylu. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer dizeleri nicesine mazhar olmuş. Yahya Kemal'den Orhan Veli'ye, Nurullah Genç'ten Necip Fazıl'a, Cahit Sıtkı'dan Atilla İlhan'a, nice şaire, nice şiire ilham olmuş zamanın eskitemediği anılarla dolu İstanbul. Tarih ve modernitenin eşsiz buluşmasına ev sahipliği yapan, Boğaz'ın iki yakasına uzanan, her köşesine farklı bir hikaye anlatan bu büyülü şehir bugün yerel seçim atmosferine unutulmaz bir iz bırakmaya hazırlanıyor. Profil İstanbul. 31 Mart seçimlerine giderken şehrin seçmen profili büyük önem taşıyor. %50,6'sı kadın seçmenden oluşuyor İstanbul'un. Şehrin geleceğini aydınlatma ve şehrin nefesi olma sorumluluğunu ev kadını ya da çalışan statüsü ne olursa olsun gözlerinde sonsuzluğu barındıran kadınlarla. İstanbul'da 18 ve 24 yaş arası seçmen oranı %14,5 seviyelerindeyken 25-44 yaş aralığındaki seçmen oranı %46,8 düzeyinde. 45-64 yaş aralığı seçmen oranı %29,2 ve 65 yaş üzeri seçmen oranı %9,5. İstanbul'un kaderini %14,5'lik mobilize genç seçmen ile %21'lik sosyal refah ve ekonomik durum kıskacındaki 55 yaş üzeri dalgalı, kararsız ve protest seçmen belirleyecek. İstanbul seçmeninin %49,4'ü ilk ve ilkokul, %26,8'i lise, %20,6'sı lisans ve %3,2'si lisansüstü mezunu. Lisans ve lisansüstü mezunlarının yoğun olarak yaşadığı sosyal ağlara yönelik içerik ve kampanyalar diğer seçmen gruplarında karşılık bulmuyor olabilir. Hatta bu içeriklerden habersiz dahi olabilirler. Özellikle sosyal medyanın kontrolü ve gücünü elinde bulunduran ancak seçmenin dörtte birini oluşturan bu kitlenin rüzgarına kapılmak, 14 Mayıs öncesinde olduğu gibi büyük dramları beraberinde getirebilir.
Seçim İstanbul. Seçmen yarın seçim olsa ideoloji, ekonomik durum ve sosyal refah, şehir yönetimi ve altyapı hizmetleri, kampanya stratejileri ve adayların imajının ortaya çıkarılacağı etkilerden büyük oranda etkilenme potansiyeline sahip. Ayrıca sosyal ve kültürel dinamiklerde bu süreçte etkili olma kapasitesini taşıyor. İstanbul seçmeni şehir yönetim ve altyapı hizmetlerini unutan ve unutturan, kampanya stratejisi ve aday imajı üzerine kurulu bir iletişim kampanyası ile ulaşım ve kentsel dönüşüm alanında çilesiz İstanbul vadeden bir kampanya arasında tercihini yapacak. Kentsel dönüşüm ve altyapı hizmetlerinin yanı sıra sosyoekonomik faaliyetler ve çevre düzenlemelerine dayalı engelsiz bir şehir vaadi ve toplumun tüm kesimlerinde karşılık bulan hizmet anlayışı eşsiz İstanbul'a olan desteği giderek artırıyor. Hal böyle olunca seçmen gözü yollarda olduğu için kendini de yollara döken ulaşım anlayışını Cumhurbaşkanı yardımcılığı oyununda aramızda kalsın kazanıyoruz tiyatrosunu sergileyen kandırmacı anlayışı test etmeye hazırlanıyor. Kim kazanır? 14 Mayıs öncesi kurumsal marka ve imajlarını feda eden araştırma şirketleri yeniden pehlivan güreşe doymaz misali tekrar mindere çıkmış durumda. Muhalefet seçmeninin duygularıyla oynama özelliği aktif edilmiş, yeni bir hayal kırıklığı kazanıyoruz manipülasyonunun taşları bir bir döşenmeye başlamışa benziyor. Giderek kendini hissettiren kaybettirme iklimi hem araştırma şirketlerini hem de İstanbul yönetimini unutkanlık mevsiminde tüm tuşlara basmaya zorluyor. Seçime giderken Cumhur İttifakı'nın zayıf karnı yeniden Refah Partisi seçmeni son haftaya girilirken gönül bağı olan İstanbul'u gerçek sahibine emanet etme kararlılığını gösterme refleksini taşıyor. Aslında AK Partili olan seçmen 14 Mayıs seçimlerinden maksimum bir puan daha fazla alma potansiyeline sahip yeniden Refah'ın kaybettirme stratejisini bozacak duyarlılığı ortaya koyuyor. İYİ Parti adayının partisinin göstermiş olduğu hür ve müstakil duruşu ve çabayı sahaya yansıtamadığı görülüyor. Bu nedenle 2018 Cumhurbaşkanlığı seçiminde İstanbul'daki Meral Akşener'in %4,8'lik oyuna ne kadar yaklaşacağı belirleyici bir rol oynuyor. CHP'nin kutsal ittifak ve kent uzlaşısı terminolojileri temelinde demlenmesi her üç dem seçmeninden en az birinin CHP adayına yönelme kararlılığını gösteriyor. Bu uzlaşı dem adayının oy oranını 14 Mayıs parti oyunun uzağında 2018 Cumhurbaşkanlığı seçiminde Selahattin Demirtaş'ın aldığı oyun altında bir yere demlenmeye bırakıyor. 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimlerinde en isabetli tahminde bulunan şirketlerden birisi olan Areda Survey'in son düzlüğe girerken açıklayacağı öngörü ve tahminler, seçimin foto finişine mi yoksa olası bir üstünlüğe mi işaret edeceğine dair daha net sinyaller verecektir. Sokak röportajlarına da yansıdığı üzere seçimi Ekrem Veba'dan Murat Kavurma'ya onlarca aday arasından kim kazanacak göreceğiz. Bizde İstanbul bir yaşam biçimidir.